Sizi bugün bir bir doktorla tanıştıracağım ama aslında pek çok doktorla, kadın hekimlerle tanıştırmış olacağım. Çünkü onlar sağlık çalışanlarının çocukları için mücadele veriyorlar. Çünkü onlar Covid'den hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının çocuklarının eğitimi için mücadele veriyorlar. Çünkü onlar İzmir depreminde hayatını kaybedenlerin çocukları için de mücadele ediyorlar efendim. KAHEV'i tanıtacağım size, KAHEV'i. Ve bir misafirim var. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, teşekkürler.
Yeni dönemde böyle kolonya ikram ediyoruz artık.
Evet, iyiyim, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız İsmail Bey?
Sağ olun. Gökçe Haspolat efendim, misafirimin adı Gökçe Haspolat. KAHEV yönetiminde. Aslında KAHEV başkanı, ben kendisiyle konuşuyorum. Batman'da görev yapıyor. İsmi neydi?
Evet, Demet Orhan Başar.
Heh, ben onunla zaman zaman konuşuyorum. Çünkü işte Batman Güneş Gazetesi'nde görüyorum bir çalışmasını. Ahmet Güneştekin'den görüyorum. Okumak isteyen çocuklarımızdan duyuyorum onu ve hemen bir kontak kuruyorum, onunla konuşuyorum. Ama o sizin burada bize yardımcı olmanızı istedi. KAHEV'i kısaca tanıtır mısınız? Nedir?
KAHEV Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı. Biz Türkiye'nin dört bir yanında, dediğiniz gibi Batman'dan Antalya'ya, Ağrı'dan İstanbul'a çok farklı yerlerde bulunan kadın hekimleriz. iki bin on yedi yılında sosyal medya platformu olan Facebook'ta maddi imkansızlıklar sebebiyle okuyamayan çocuklara burs vermeye başladık. Baktık ki burs verdiğimiz öğrenci sayısı ve tutarlar oldukça fazla. Dedik ki e, biz bunu daha profesyonel olarak yapalım. Onun üzerine de e, bir vakıf kurduk. iki bin on sekiz yılında resmi olarak vakıf olduk. Şu an üçüncü yılımızdayız. E, evet, şu anda Covid'den vefat eden sağlıkçı çocuklarına burs veriyoruz ama o e, küçük bir kısmı.
Evet.
Biz bugüne kadar bin üç yüz seksen dört ihtiyaç sahibi öğrenciye burs bağladık.
Burada başkan hangisi? Bu KAHEV değil mi?
De, evet, KAHEV kadınlarının bir kısmı.
Kadın hekimler.
Demet Hanım, e, Tülin Hanım da mütevelli heyet başkanımız, yönetim kurulu.
Şimdi siz bir araya geldiniz kadın hekimler olarak ve sağlık çalışanlarımızın çocuklarını aslında okutmak amaçlı mı?
Evet.
Esas birinci amaç ne?
Yok, bizim birinci amacımız e, bütün Türkiye'deki e, ana sınıfı, ilköğretim, lise, üniversite düzeyinde maddi imkansızlıklar sebebiyle okuyamayan çocuklara burs desteği sağlamak.
Hı. Hı hı.
Onun dışında da ülkemizin kültürel, bilimsel ve sosyal gelişimine hizmet etmek.
Şimdi bunlar nedir mesela?
Bunlar bizim e, iki yıl içerisinde yaptırdığımız okullar. Yani Türkiye'nin birçok yerinden bize öğretmenlerimizden istek geliyor. Bizim okulumuza destek olabilir misiniz diye. Kitap desteği, kütüphane, robotik laboratuvar, STEM laboratuvarları, çeşitli atölyeler, özel eğitim sınıfları yaptırıyoruz. İki yıl içerisinde yaklaşık bir milyon T L tutarında bir desteğimiz oldu okullara.
Hı hı. Bana biraz sistemi anlatır mısınız? Mesela ben diyelim KAHEV'e bağış yapmak istiyorum veya diyelim ben bir Tıp fakültesi öğrencisiyim ya da hemşirelik öğrencisiyim.
Hı hı. Hı hı.
Burs almak istiyorum. Sistemi biraz anlatır mısınız bana?
Tabii ki bize KAHEV e, web sitemiz üzerinden ulaşabilirler.
İnternetten.
İnternetten ulaşabilirler. Bize ulaşan öğrencileri biz bir şekilde e, Türkiye'nin farklı yerlerinde hangi bölgede okuyorsa o çocuk o bölgedeki bir kadın hekimimize yönlendiriyoruz. Referans sistemiyle işliyoruz. E, o kadın hekimimiz o öğrencinin bütün belgelerini alıyor. Gerçekten ihtiyaç sahibi olup olmadığını böylece tespit ediyoruz ve e, o öğrenci gerçekten ihtiyaç sahibi ise burs başlıyoruz.
Peki nasıl bağışta bulunacaklar size? Mesela ben hayırseverim.
Hı hı.
İşte seçeceğim pek çok yere. Mesela işte Çağdaş Yaşam'ı destekliyorum, Türk Eğitim Vakfı'nı destekliyorum, Darüşşafaka'yı ben de destekliyorum. KAHEV'i de desteklemek istiyorum. Ne yapacağım?
KAHEV'e bağışta bulunabilirler. Instagram sayfamız üzerinde bağış e, I B A N'ımız var. Onun dışında web sayfamız üzerinde de bağış I B A N'ımız var.
Hı.
Oraya bağışta bulunabilirler.
Şu anda kaç öğrenci var burs verdiğiniz?
Ee, bugüne kadar bin üç yüz seksen dört öğrenciye burs verdik. Şu anda aktif olarak bin altmış iki öğrenciye burs veriyoruz. Ee, Türkiye'nin dediğim gibi çok geniş bir ağında yer alan kadın hekimleriz.
Hı.
Ee, herhangi bir olay olduğunda anında oraya ulaşabiliyoruz. Mesela yakın bir zamanda İzmir depremi oldu ve İzmir depreminde orta düzeyde ya da ağır düzeyde hasarı olup oturulamayacak düzeyde evi olan öğrencilere anında burs başladık. Şu anda yetmiş altı adet öğrencimiz var İzmir'de ve eğitimlerine de devam edebilsinler diye ayrıca tablet ve e, laptop desteğinde de bulunduk bu öğrencilere.
Şimdi bizim yönetmenimiz diyor ki şu anda siteye girilemiyor diyor. Tabii siz televizyona çıkınca bir yüklenme oluyor.
Kilitlendi mi acaba?
E, öyle oluyor genelde çünkü merak ediyorlar ama şimdi bundan sonra da biraz böyle anlatmak gerekiyor.
<laughs>
Ne yapabiliriz sizin için?
Bizim için ne yapabilirsiniz? Ee, biz bağışlarla ayakta duran bir vakıfız. Ee, birçok öğrenciye burs veriyoruz. Daha fazla öğrenciye burs vermek adına e, bağışlarda bulunulsun istiyoruz.
Hı hı.
Onun dışında şu, bahsetmek istediğim önemli bir konu da e, şu anda vefakarca çalışan sağlık personellerimizin e, maalesef vefat haberleri geliyor. Biz ilk e, vefat haberini aldığımız sağlık şehidinden itibaren e, ki sağlık personeli dediğimiz kişi sadece biz kadın hekimleriz ama kadın hekimlerin ya da hekimlerin çocukları değil, sağlık personeli dediğimiz hemşire de sağlık personeli, e, sekreterde, temizlik personeli de hepsinin vefat eden tüm sağlık personelinin çocuklarına burs vermeye başladık. Bu olaya ilk Emdate işbirliğiyle başladık ve bugüne kadar elli dört öğrenciye burs verdik. Artık Türk Eğitim Vakfı ile bir işbirliği içerisindeyiz. Güçlerimizi birleştirdik. Ortak hesaptan e, vefatlar oldukça E, maalesef burs veriyoruz. Maalesef diyorum, keşke daha iyi imkanlarda daha iyi şeylere burs verebilsek.
Şimdi ben buradan Milli Eğitim Bakanlığı'na ve devletimize de seslenmek istiyorum. Tabii sizin gibi sosyal toplumu, sivil toplumu destekliyorum. Özellikle çok iyi seçim yaparak bunu aktarmaya çalışıyorum ama Burada on sekiz milyon öğrenci var doktor hanım.
Hı. Hı hı.
Ve devletimiz sosyal devlet. Aslında devletimiz bütün öğrencilerimize o imkanları sağlamalı. Dev, yani devlet sivil toplum işbirliği mi de yapmamız gerekiyor benim anladığım.
Evet, aslında bizim planlarımız içerisinde açıkçası o da var. Devletle ortak olarak projeler yürütmek de var.
Buradan ben sevgili izleyenler devletimize ve Milli Eğitim Bakanlığı'na da seslenmek istiyorum. Gerçekten çocuklarımız arasında eşitsizlikler görüyoruz. Erişim sıkıntıları görüyoruz. İnterneti yok, tableti yok, telefonu yok, erişemiyorlar. Böyle sorunlar yaşıyor. Ne yaşıyorsunuz mesela? Ne geliyor size talepler şöyle baktığınızda?
Ee, tablet talebi geliyor, bilgisayar talebi geliyor. Öğrenciler içerisinde okula gidemeyen var, okula gitmekte zorlanan var. Öyle öğrenciler duyduk ki kahvaltı yapacak parası olmadığı için öğretmenleri tarafından kahvaltı yaptırılan öğrenciler var. Biz bunlara bir şekilde eğitim desteği, kitap desteği sağlayarak bir şekilde ellerinden tutmuş oluyoruz.
Peki. Şimdi bir kısa video var. Bu arada Kadın Hekimler Söylüyor diye bir C D var aslında. Bana geldi geçtiğimiz günlerde.
Hı hı. Hı hı.
Ben onunla ilgili ayrıca bilgilendirici bir yayını bir başka gün yapacağım efendim. Onun size bilgisi yok.
Yok, hayır.
Ama hekimler de böyle toplumun faydası yapıyorlar doktorlar.
Evet, doktor arkadaşlarımız.
Ben izin verirseniz bu kitabı da Fikri Hür, Vicdanı Hür, bugün anısına size armağan etmek istiyorum.
Çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
İmzaladım, yazdım. Bu arada İrfan hazır mı videomuz?
Harika.
İzleyelim.
Aralık iki bin on sekiz yılından bu yana vakıf olarak faaliyetlerini sürdüren Kadın Hekimler Eğitime Destek Vakfı olarak korona pandemisinde çalışmalarımıza devam ettik. Bizlere can vermek için canından olan kahramanlarımıza ithafen Dinamik Acil Tıp Eğitimi Grubu ve Doktor Babalar Grubu'nun işbirliği ile bir yola çıktık. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden sağlık çalışanlarımıza bir söz verdik. Emanetiniz emanetimizdir dedik. Anne ya da babasını bu süreçte kaybeden çocuklarımıza onların kokusu olmak, sürekli ve etkin bir eğitim hayatı sunmak, her alanda ellerinden tutmak, yollarına ışık olup aydınlatmak görevimizdir. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden kahraman babalarımızı rahmet ve minnetle anıyor, tüm babalarımızın Babalar Günü'nü kutluyoruz.
Ve KAHEV yöneticisi Doktor Gökçe Haspolat'a soralım. Son olarak memlekete, ahaliye, devlete ne söylemek istersiniz?
Bizim KAHEV olarak amacımız ve isteğimiz Türkiye'deki her çocuğun eşit eğitim hakkına sahip olabilmesi. Şu anda Türkiye'de dört bir yanında maddi imkansızlıklar sebebiyle okuyamayan birçok öğrenci var. Onların elinden tutabilmemiz için herkesin KAHEV'e bağışta bulunmasını istiyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Davet ettiğiniz için teşekkürler İsmail Bey.
Sağ olun. Şimdi